Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Yarış yapıyoruz.
Yaman Efe yarış mı yapıyorsun sen? Aa, kimi yeniyorsun?
Hayır.
Asu'yu mu yeniyorsun? Heh, hadi bakalım. <laughs> Tamam, ödüllü yarış yapalım o zaman, olur mu?
Olur.
Hadi. Tamam, o zaman önce şu sandalyeleri çekelim oradan, sonra yarış yapalım. Hadi. Hangisini sen? Sen taşıyamazsın. Kenarıya alacağız onları. Rahat koşabilmek için. Hı, taşıyabiliyor musun?
Uyuyayım.
Taşıyabiliyor musun Yaman Efe? Hani? Hani? <laughs> Anneciğim senin boyun kadar olur mu ya? Ha? Olur mu hiç?
Anne çok ağır.
Çok ağır tabii. Bırak annem ben alayım. Bırak ben alırım.
Anne,
Tamam.
anne bu, bu küçük.
Onu mu taşıyacaksın? Hafif mi? Dene bakalım. Hı.
Ancak küçük.
Küçük mü? Küçük ama taşıyamıyorsun. Wow! Süper kahraman Yaman Efe Aktaş. Woohoo! <laughs> Aa, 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 aa. <laughs>
Başlangıç noktası yapalım mı?
Hadi. Olur, yapalım.
Başlangıç. İlk kere şuralardan yapalım bence.
Nereye? Kapı bitiş. Kapıya gittiğimizde bitiş olacak. Hadi Yaman Efe gel bakalım.
Anne bunu hadi git getir şuraya.
Koyuyor musun? Hadi koy kenara.
Uy.
Tamam, oraya koyabilirsin kenarıya. Tamam anneciğim. Vay canına Yaman Efe çok güçlüsün ya. Sen sabah ne yedin? Top mu oynayalım yoksa?
Hayır, hayır.
Top. Tamam. Aa, Yaman Efe, önce yarış yapalım sonra top oynayalım, olur mu? Hadi gel yanıma.
Ben
Hadi gelin. Gelin gelin buradan buradan.
Anne leş.
Hadi bakalım. Kim sayacak? <laughs>
Yaman gel gel.
Ama önce saymadım.
Hadi sen say o zaman.
Nereye baş?
İki, bir, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Koş koş koş. Kim geçiyor? Kim geçiyor? Kim geçiyor? Aa ben. Aa bu Asu bizi hep yeniyor Yaman Efe.
Hayır, hayır.
Sen mi yeniyorsun? E ama ortada sonda kaldın. O nasıl yenmek? Sen mi yendin? Aa. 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 Hoppa. Olabilir, küçük kazalar olabilir. Hiçbir şey yok anneciğim. Sirkele ellerini bakalım. Sirkele elini. Hoppa. Devam. Yarışa devam.
Hayır.
Geliyorum, yarışıyorum. Ben de koşuyorum.
Ama siz beni hep yeniyorsunuz ya.
Hayır, ben
Tamam. Şimdi ödüllü değil. Bakın şimdi bir şey konuşacağız. Ödüllü değil, cezalı yarışı yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Yarışı kaybeden ne yapacak? Ona bir tane ceza uygulayacağız. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi o zaman. Üç, iki, bir. Ama abla... <laughs> Ablası azıcık yavaş koş ki Yaman sana yetişsin.
Hayır, ben.
Hayır ablası, Yaman yenecek. Yaman yensin ablası ne olur.
Ben yendim.
Şampiyon Yaman Efe Aktaş. Yaman gel şimdi, gel yanıma. Yaman gel, Yaman. Yaman. Ablana ceza uygulayalım gel. Gel gel. Ablana ne yaptıralım Yaman Efe?
Anne. Ben kazandım.
Yaman Efe, sen yarışı kazandın, ablan kaybetti, tamam mı?
Heh.
Ablana şimdi ceza verelim. Ne cezası verelim ablana? He? Ablan ne yapsın şimdi acaba?
Baba, yine
Ablan on kere zıplasın. Gel buraya. Ya da ablan üç kere şınav mı çeksin? Ablan ne yapsın? <laughs> Ne yapsın?
Zıplasın.
Zıplasın. Tamam, ablası on kere.
Kaç kere?
Yaman Efe ablan on kere zıplayacak. Cezası vardı ya.
On kere mi?
Evet, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Tamam, cezasını yaptık. Şimdi yeniden yarış yapıyoruz. Yaman Efe hadi gel.
Ben gel.
Bu sefer ne cezası versek Yaman Efe?
Buradayız.
Nereden yarışalım? Hadi. Aşağıdan koş ama gel, taştan koş. Hayır ben, hayır ben, hayır, hayır ben, hayır ben.
Hayır ben. Hayır ben.
Hayır ben, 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 ben. Hayır ben.
Hayır ben yendim.
Hayır ben, sen yendin. Hep sen yeniyorsun zaten.
Hayır ben yendim.
Hiç biz yenemiyoruz ki Yaman Efe. üç, iki, bir. Koş. Koşun, koşun, koşun. Aa! <laughs> Yavaş. Ben, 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 ben.
Hayır ben.
Hayır ben. Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır ben, ben, ben.
Hayır ben.
Ama yavaş, oradan düşebilirsin. Çimenden koşar mısın anneciğim?
Ben kazandım.
Evet, yine bu kazandı.
Evet, gene ben cezalıyım. Yine.
Yine mi? Ama çimenden koşmanı istiyorum Yaman Efe. O zaman biz seninle oynamıyoruz.
Anne,
Hadi çimende koşalım. Çimene in. Çimene iner misin? E biz seninle konuşmuyoruz o zaman. Bize, biz ablanla burada oturacağız o zaman. Evet. Biz burada çimenlerle oynayacağız değil mi ablası?
Evet.
Ne yapsak acaba?
<laughs> Yaman Efe, şu topu getirir misin? Ortada vurmaç oynayalım. Hadi ortada vurmaç oynayalım topla. Sen ortaya gir, biz seni vurmaya çalışalım.
Anne hemen gidiyorum ben.
Hadi hemen getir. Hadi oyun kuralım.
Vurulanı, vurulanı ne yaparız?
Vurulana. Hmm.
Çıksın oyundan.
İki kişi nasıl oynayacağız o zaman? Oyun üç kişilik.
O da doğru.
<laughs> Hadi bakalım. Yaman Efe sen ortaya gir. Ortada dur Yaman Efe. Gel. Ablanla ikimizin ortasına gir. Gel ortaya gir. Hadi. Gel benim tarafıma. Sen ortada vurmaç oynamayı bilmiyor musun Yaman Efe?
Biliyorum.
Nasıl? Gir buraya, topla seni vuracak ablan. Gir ortaya.
Hayır ben buraya aldım.
<laughs> Ortada dur, ablan topu atınca kaç, tamam mı? Hadi.
Bu kaçayım.
Hadi. Ya ona vurmamaya çalış. Kaç kaç kaç. Ablanın tarafına kaç. Ablanın tarafına. Ablanın önüne kaç. Ama ben seni topla vuracağım şimdi. Geç o tarafa. <laughs> Yaman Efe, vuruldun sen. Yakaladın mı? Tamam. Hadi şimdi sen beni vuracaksın. Burada dur, top atacaksın bana. Burada dur, benim yerimde dur. Orada dur, bana top at. Orada dur, karşıda dur. Hadi be, bana top at. Ay! Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım. Bak şimdi ablana bak ama dikkat et, Yaman'a gelmesin topa. <laughs> Koş topu yakala. Koş.
Yavaş açacağız.
Hadi. Ha, yavaş. Aa! <laughs> Yaman Efe beni vurdun. <laughs> Ablanı vuramadın. Yaman Efe ablanı. Ay, bizi sopayla mı kovalayacaksın yoksa? Aa, Yaman Efe. Aa! Aa!
Kaçalım.
Yaman Efe bırak onu, bırak bırak. Topla vur bizi Yaman Efe. Topla vur, topla. Sopayla mı kovalayacak? Ne yapıyorsun?
Hadi ver bana.
Ne, topa vuracaksın sopayla. Hadi bakalım ne yapacaksın? Aa, aa. Aa, Tatlerivalli gibi oldu Yaman Efe.
Taklavalli huvalli.
Yaman biz önceden küçükken böyle oynardık biliyor musun? Onun üstünden atlardık böyle zıp zıp. Böyle ip atlamayı biliyor musun? İp gibi böyle sopayla.
Hı hı. Tanrı. Ha halam.
Tamam. Hadi şimdi topla vur ablanı. Hadi Yaman Efe yakala.
Vur. Tamam vur bakalım bunu topla.
Yaman Efe ablanı vursana.
Sopaları vuruyor.
Sopayla vuralım.
Aa. Aa.
O sopayı böyle döndürüyorsun, onun üstüne ben.
Evet, aynen öyle halası. Evet. Yaman Efe oynasa oynardık ama Yaman Efe oynamaz.
Ben çevireyim, onunla siz atlayın.
<laughs> Yaman Efe, top oynayalım mı?
Sopa da var.
Sopayı bırakırsan oynarız yoksa?
Hayır, hayır.
Tamam, hadi o zaman arkadaşlarına hoşça kal de. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.